Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Yalnız Efe adlı kitabı özetleyeceğiz, yorumlayacağız. Kitabın adı gördüğünüz gibi Yalnız Efe, türü Anadolu romanı. Kitabın yazarı Ömer Seyfettin. Yayın evi Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları tarafından yayınlanmış. Gelelim kapak resmine. Kapak resminde büyük bir Efe görüyorsunuz. Cepkenleriyle, çizmeleriyle bir Efe çizmişler buraya. Siz kapak resmine bakmaya devam edin, ben de özeti okuyayım. Muhteşem ormanlarla kaplı Ege dağlarında birbirinden güzel kuşlar, haylaz sincaplar, akıllı tilkiler, tavşanlar, kaplumbağalar ve efsaneler yaşar. Yalnız Efe de bu efsaneler diyarının yiğit kahramanlarından biridir. Gelelim kahramanlarımıza. Kahramanlarımız Yalnız Efe, Kezban, Yörük Hoca. Yalnız Efe deyince hepimizin aklına çoğunlukla bir erkek gelir. Erkek Efe gelir. Ancak bu romanı okuyunca Yalnız Efe'nin erkek mi kadın mı olduğunu öğreneceğiz. Benim en çok ilgimi çeken bölüm Yalnız Efe bölümü. Bu Yalnız Efe bölümünde askerler Yalnız Efe'yi arar ve bulurlar. Yalnız Efe, asker kardeşler siz benim kardeşimsiniz, canınızı yakmak istemem der ama aldırmaz askerler. Yalnız Efe ben gidiyorum der ve gider. Askerler ateş açmaya devam ederler. Vuruldu sanıp bir uçurumun yamacına giderler. Uçurumun yamacının yanındaki ağacın altında Yalnız Efe'nin tüfeği ve geyik postundan yapılmış parçasından başka bir şey bulamazlar. O günden sonra yörükler o dağlara belli belirsiz bir ışık indiğini yemin ederek anlatırlar. Size Yalnız Efe bölümüyle ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Ömer Seyfettin başta yeni mecmuada yayınladığı Yalnız Efe adlı hikayesini genişleterek daha sonra Anadolu romanı olarak yayınlamak istemiştir. Ancak büyük mecmuada tefrika halinde yayınlamaya başladığı bu roman yazarı genç yaşta vefatı sebebiyle tamamlanamamıştır. Bu nedenle bu eserde 4. bölüm olarak sunulan Yalnız Efe bölümü ilk kaleme alınan hikayeden alıntılanmıştır. Bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.